Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir videoyla karşınızdayım. Kamp döneminin birinci ayağı tamamlandı. Türkiye'deki ayağı tamamlandı ve gözler Macaristan'da. Biz Macaristan kampında tabii ki de asıl beklediğimiz işte Muhammed Cham olur, Onuachu olur, Gigot olur. Bu tarz isimlerin katılmasını bekliyoruz. Artık geri sayım başladı. Ve Trabzonspor takımımız bir vitesi yükseltti. Şimdi Gigot'la alakalı gene yeni bir haber var arkadaşlar. Yeni çıkan bir haber. Artı Muhammed Cham'a değineceğiz. Onuachu'ya değineceğiz. Onuachu'da çok sıcak saatler yaşanıyor. Ahmetcan Kaplan açıklamaları var. Kulübümüz Ankara'ya gitti. Siyasi görüşmeler yaptı. Sponsorluklarla alakalı istişarede bulundu. Ve tabii bir santrafor iddiası var. Yeni bir isim. Değerlendireceğiz. Önemli bir oyuncu. İzledim. Ben beğendim. Gerçekten beğendim. Hani detayları vereceğim şimdi sizlere. Yeni bir santrafor. Başkan iki santrafor alacağız dedi, hatırlayın arkadaşlar. Ve bunun üzerine tabii santrafor gelmeye devam ediyor. Stoper mevkisinde bir hareketlik var. Andre Burka'da Romen oyuncuyla alakalı gelişmeler yaşanıyordu ve bu oyuncuyu da sizin için izledim. Bu oyuncuyu da değerlendireceğiz. Nasıl bir oyuncu? Gigot'un gelmediği bir senaryoda karşımıza başka alternatifler çıkacak gibi gözüküyor. Bunu da değerlendirerek videomuzu tamamlayacağız. Şimdi öncelikle şuradan bir başlamak istiyorum arkadaşlar. İki tane yıldız seni bekliyor. Biri Onuachu, biri Muhammed Cham. İki tane seni bekleyen, özellikle son dönemlerde takımı benimseyen oyuncu sayısı çok az. Takımı gerçekten seven, benimseyen bir Onuachu bir tarafta. Bir tarafta da Trabzonspor'da daha henüz futbol oynamamış, hiç gelmemiş, çok da net bilgilere sahip olmayan bir Muhammed Cham var. Seni çok isteyen takım, seni çok isteyen bir oyuncu varsa, sende oynayıp kiralıp tekrardan buraya dönmek için canla başla mücadele ediyorsa, gözü Premier Lig görmüyor, başka takım görmüyorsa bu oyuncuları getireceksin. Aidiyet duygusu, takımı benimseme, sahiplenme adına şampiyon olacağım diyorsan gerçekten Onuachu'yu getireceğim, masaya koyacaksın abicim. Diyeceksin ki ben şampiyonluğun en büyük adayıyım. Bu bir psikolojik savaştır. Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın dolaylı yollarla bu oyuncumuzla alakalı temaslar kurduğunu biliyoruz. Sen mütevazi bir kadro kuruyorsun. Açık ve net söyleyeyim. Fenerbahçe'nin yarın getireceği oyuncuları göreceksin. Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın, sen mütevazi bir oyuncu grubu kuruyorsun. Çok iş yapacağım diyorsun. O zaman abi masaya Onuachu'yu koyacaksın. Masaya bir tane stoper baba koyacaksın. 8 numara koyacaksın. Nwakaeme ile geçmişe dönük bir psikolojik baskı var. Nwakaeme çok iyi bir oyuncu. Trabzonspor takımının işte yıldızı geri döndü. Böyle bir psikolojik üstünlük sağladık. Transferde de psikolojik üstünlük gerekiyor. Ve bu oyuncuları getirdiğin takdirde senin elin avcun daha da güçlü olacak. Arkadaşlar bakın net söylüyorum sizlere. Kulübümüzün ne yapıp edip ya koca Trabzonspor takımının Bir yer, bir tane mevkide diyorum bakın. Sabah çekti, öğlen çektiğim videoda söyledim. Bir tane mevkide sorumlu kalması lazım. Bir şekilde vermemiz lazım ve Onuachu'yu getirmemiz lazım. Onuachu ile alakalı bir formül dendi. O formülü konuşacağız. Biraz daha değişik rakamlar konuşuluyor şimdi. Bunu da değerlendireceğim şimdi. Arkadaşlar ilk ayrılık Trabzonspor takımımızda büyük bir ihtimalle geçtiğimiz dönem 1461 Trabzon'da oynayan Hakan Yeşil'de olacak gibi gözüküyor ve Pendik Spor'a transfer olacağının bir haberi var. İlk ayrılık Hakan Yeşil'den olacak. Genç kardeşlerle beraber toplam, geçen sene kiralık giden genç kardeşlerle beraber toplam 12 tane ismin bileti kesildi. 6'sı yabancı, 6'sı yerli. Zaten o 6 yabancıyı söylemiştik. Genç kardeşler işte geçtiğimiz dönem kiralıkta bulunan arkadaşlar. Teker teker adını söylemek istemiyorum. İşte kamp döneminde genç oyuncular götürüldü. Poyraz milli takımda olmadığı için milli kampa götürülmedi. Bunu sabahki videomuzda da konuşmuştuk gene arkadaşlar. Trabzonspor takımımızda ilk ayrılık Hakan Yeşil'den olacak gibi gözüküyor. Pendikspor'un ciddi bir ilgisi varmış oyuncuya. Hakan Yeşil biraz anlamadığım bir oyuncu. Aslında beklentinin altında kaldı. Belki biz de beklentiyi karşılayamadık. Oyuncu belki Trabzonspor'da forma şansı bulsaydı düzenli farklı bir yere gelebilirdi. Bu kadar topları iyi vurabilen, oyun görüşü olan, sağ bekte sağ bekte merkezde oynayabilen çok yönlü bir oyuncunun hani biraz daha gidip pişmeleri lazım. Mevcut kadro içerisinde yer bulmaları çok zor. Gidip pişmeleri lazım. Ahmetcan Kaplan'dan bir açıklama var. Forma şansı hocamızın kararı, biz her zaman hazırız dedi. Ve benim hayalimdi dedi. Trabzonspor'dan Avrupa'ya transfer olduğumda mutlu olmuştum. Her doğan büyüyen futbolcunun hayalidir burada olmak. Şampiyonluk yaşadım. Avrupa'ya gittim. Şimdi de buradayım. Bunlar bizim için hayaldi. İlerleyip bu hayali gerçekleştireceğim demiş Ahmetcan Kaplan. Gerçekten büyük bir başarı. Adım adım, kademe kademe Trabzonspor'un altyapısından A takımına, A takımdan işte Ajax'a, Ajax'tan A milli takıma, işte genç milli takıma, oradan A milli takıma. Emin adımlarla vura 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 gidiyor Ahmetcan Kaplan. Milli takımımızın bu Avrupa Şampiyonası'nda oynamamış. Çok büyük kayıp değil. Ahmetcan Kaplan önümüzdeki Avrupa Şampiyonalarında, Avrupa Şampiyonası önelemelerinde bu formanın gerçek sahibi arkadaşlar. Bu kadar uzun boylu, size'lı, ayakları iyi, özellikle sol stoperde oynaması. Abdülkerim Bardakçı oynuyor mesela sol stoper sol ayaklı. Onun dışındakiler genelde sağ ayaklı. Abdülkerim Bardakçı'ya göre daha çabuk, daha agresif, daha genç, hava hakimiyeti daha iyi, ayakları daha iyi ve daha da büyük bir kulüpte oynuyor. Ahmetcan Kaplan'ın sadece yaş ve tecrübeden dolayı biraz çekingenlik olduğunu düşünüyorum. İlerleyen süreçte Ahmetcan Kaplan milli takımımızın değişilmezi olacak.
Şu futbol piyasasındaki iddia ediyorum en düzgün, en çalışkan, en iyi niyetli de adam Ahmetcan Kaplan'dır. Bunun da altını çizeyim arkadaşlar. Allah yolunu açık etsin inşallah. Şimdi şöyle bir değerlendirmelere bakıyorum. Kulübümüz, yetkililerimiz, as başkan, başkan, yöneticilerimiz Ankara'ya bir çıkartma yaptılar. Tabii buradaki amaç biliyorsunuz bir Kartal projemiz var. 2, sponsorluklarla alakalı çalışmalarımız var. 3, gelirlerimizle alakalı görüşmemiz gerekiyordu. Sezon başında bir Ankara ziyareti önemli miydi? Önemliydi ve kulübümüz bu ziyareti gerçekleştirdi. İstişarede bulundu. Buradan sonra gelecek olan haberleri tabii ki de göreceğiz. Sponsorluklarla alakalı bir çalışma olduğu, işte biliyorsunuz projelerimiz var. Onların sunulduğu, yardım edilmesi istendiğini, hani buradan tabii biliyorsunuz bazı işler Ankara'da çözülüyor. Ankara'ya gidildi. Bu da önemli bir detaydı. Sezon öncesinde bir görüşme gerçekleştirildi. Bakan'a da 10 numaralı Trabzonspor forması hediye edildi. Trabzonspor takımımız hani evet transfer çalışmaları kadar sponsorluk çalışmaları da önemli ama transfer çalışmalarında hata yaparsan sponsor çalışmaları istiyorsan 20 tane sponsor bul, çöp. Çöp abi, hiçbir şekilde olmaz. Gigot'la alakalı bir detay var arkadaşlar. Şimdi Dizerbi Gigot takımda düşünmüyor ve bunu oyuncuya söyledi diye bir haber var. Gigot Trabzonspor'a gitmesi yönündeki isteksizliği yüzünden Trabzonspor'un önceliği artık Gigot değil diye bir haber yapılmış yurt dışı basınında. Bakın Türkiye'den mi alıyorlar bu haberleri bilmiyorum ama Gigot'a teknik direktörü seni kadroda düşünmüyorum, gidebilirsin demiş. Zaten ondan sonra bonservisinde kulüpte tamam dedi. Normalde teknik direktör raporu bekleniyordu ve Gigot'a tamam git kardeşim dendi ve Gigot burada beklemeye alındı. Şunu söyleyebilirsiniz abi arkadaşlar, ya neydi bu Gigot diyebilirsiniz ama geldiğinde işte fark oluşturacak bir oyuncu olduğu için Trabzonspor takımı da sırtını bir türlü dönemedi. Hala bir tarafta bekliyor ama başka stoperler de geliyor. Gigot'la alakalı son gelişme bu. Aynı isimler konuşuluyor ama arkadaşlar biz bir haber programı gibi düşünmenizi istiyorum. Yeni bir gelişme, yeni bir detay, yeni bir cümle, bir satır arası geldiği zaman bir video oluşturup sizlere bunu sunmaya çalışıyorum. Bakın hep de yeni yeni şeyler koymaya çalışıyorum videolarıma. Yeni konular, yeni yorumlar, yeni gelişmeler. Başka takımdan bazı gelişmeleri alıyoruz, koyuyoruz. Başka oyuncular, işte Kaan Ayhan'ın kayınpederinden haber aldık. Ahmetcan Kaplan'ın demecini koyduk. Mesela Berat'ın bir açıklaması var. Ben Gençler Birliği'nden Trabzonspor'a transfer olduğumda diyor, ben çok farklı bir Berat'tım diyor. Beni yanlarına çağırdılar diyor. Daha ilk maç diyor. 3 tane hoca, analizci beni yanına çağırdı. Dediler ki diyor Berat biz senden savunmanın önünde kal. Yani ben size tercüme ediyorum yani. Biz senden şu şekilde oynamanı istiyoruz demişler. Berat da diyor ki ben daha özgür oynuyordum. Hani öne çıkabiliyordum diyor. Ama Abdullah Avcı ile beraber demişler ki kardeşim ben senden ortada kal.
Garanti pas oyna, iki stoperin arasına gir dedi diye düşünüyorum. Çünkü Berat'ın oynamış olduğu futbol hep buydu. Hep iki tane stoperin arasına girdi. Hep ceza sahasıyla orta sahanın oralarda gitti geldi. Çok fazla hücuma katılmadı. Ben Berat'ın sürpriz bir koşusu, ileriye çıkayım, işte sağdan bindireyim, soldan bindireyim. Ya ön libero bunu yapmaz zaten ama zaman zaman yapar. Berat hiç yapmadı. Hiç yapmadı. Yani demek istediğim konu Abdullah Avcı'nın Berat'tan ön libero'dan istediği olay bu. Çok fazla stoperlerin arasındaydı. Hep bunu eleştiriyordum. Bunu hoca istemiş. Berat bunu açıkladı. Dedi ki benden bunu istiyorlardı. Ben de onu yapıyordum. Yoksa benim oyun karakterim daha farklıydı diyor Berat. Bu da önemli bir detaydı Berat'ın söylemiş oldu ve oyunculardan ne istediğini Abdullah Avcı teker teker anlatıyor. Çağırıyor içeri, kafaya girsin diye analizciyle beraber göstere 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 işliyor Abdullah Avcı ve oyuncunun o performansı almaya çalışıyor. Andre Burka biliyorsunuz Roman stoper. Bu oyuncuyu daha önce tanıttığım için şimdi size tanıtmayacağım ama oyuncuyu izledim. Şimdi Gigot'un yokluğunda Andre Burka'nın adı gelmişti ve bu isim de sözleşmesi elinde ve Andre Burka da iyi bir oyuncu. Çok sert bir stoper. Özellikle Gigot'la ikisinin arasında kıyasladığımda farkı ne? Andre Burka'nın arasındaki fark, Andre Burka'nın ayakları daha iyi. Agresif, daha çabuk, daha atletik olduğunu düşünüyorum Gigot'a göre. Ama Gigot çok dengeli ve çok sert bir stoper. Gigot mu Burka mı derseniz tabii ki de Gigot derim ben. Gigot'u daha çok beğeniyorum. Oyun anlayışını, sertliğini, tarzını, stilini ama Andre Burka da kötü bir stoper değil arkadaşlar. Sert bir stoper. Ayakları çok iyi. Risk almayı seviyor. Savunmada her an her şey yapabilecek bir oyuncu yapısı var. Böyle yumuşak bilekleri olan bir oyuncu. Topla dribling yapmayı da seven bir oyuncu Andre Burka. Ve özellikle birebir de çok agresif olduğunu söyleyebilirim. Hem defansif hem ofansifi yapmaya çalışan Abdullah Avcı'nın daha önceden Marc Bartra'ya getirdiği bir profil vardı. Marc Bartra'nın biraz daha agresifini düşünürseniz Andre Burka gözünüzde daha da iyi canlanacak arkadaşlar. Bu isim de önemli bir isimdi ve Trabzonspor takımımızın gündemindeydi. Şimdi bakın videonun başında söyledim. Muhammed Cham ve Onuachu gelmek için arkadaşlar gün sayıyor. İki tane önemli oyuncu var. Muhammed Cham gelen tekliflerle dahi ilgilenmeden red veriyor. Onuachu kimseyle görüşmüyor. İki tane çok isteyen oyuncu var. Böyle oyuncu varsa da alıp getirmekte fayda var diye düşünüyorum. Şimdi yurt dışı kaynaklı bir haber çıktı. Norveç'te. Bu da Trabzonspor Tobias Lauritsen'le görüşüyor haberleri var. Yurt dışı kaynaklı bir haber arkadaşlar. Şimdi oyuncuyu izledim. Tobias Lauritsen. Şimdi ben size şuradan hemen şeyini göstermek istiyorum. Hani merak edenler için oyuncu Tobias Lauritsen. Şimdi videonun içerisinde eklemekte bazen unutabiliyorum diye gene hatırlatalım. 1.96 boyu var. Yaşı 26. Piyasa değeri 5 milyon euro. Rotterdam'da oynuyor, Hollanda'da. Rotterdam'da oynuyor. Bu sezon 31 tane maçta 12 gol 9 tane asist yapmış. Oyuncu Norveç'te futbola başlıyor.
Ve 450 bin euroya da Rotterdam'a satılıyor. 22-23 yılında satılıyor oyuncu. Ve şu anki baktığım zaman 2025 yılında sözleşmesi bitiyor. Bir yılda kulüp tarafından opsiyonu var. Bu senesinde mi opsiyon var bilmiyorum ama toplamda 33 tane maçta kupayla beraber oyuncunun attığı gol 13 gol, 9 tane asist. Bana göre çok iyi bir gol istatistiği var oyuncunun. Gerçekten çok iyi bir gol istatistiği var oyuncunun. Tabi Rotterdam'da 73 tane maçta 28 gol 14 tane asist yapmış. Daha önceki takımında Ot takımında 118 maçta 33 gol 11 tane asist yapmış oyuncu. Tabi Hollanda'da toplam 65 maçta 24 gol 14 asist yapmış. Gerçekten çok önemli bir oyuncu. Şöyle bir bakacağım. Attığı maçlara bakacağım. 1-1-1. Twente 2 tane atmış. Exodus'e 2 tane atmış. İsimleri Fortuna Sittard'e 2 tane atmış. 1-1-1-1-1 diye gidiyor. Oyuncunun Playoff Konferans Ligi'nde bir tane golü var. Kim atmış? Utrecht takımına atmış. Vallahi arkadaşlar şimdi yeni stop, yeni santofor, yeni gündeme gelen bir isim. Onuachu alınsın, alınsın demiyor, alınmasın demiyorum ama gündeme geldi. Trabzonspor takımımızın ilgilendiği bir isim ve bu isim şu an çok fazla yaygın bir şekilde konuşulmuyor. Hani gündemde de çok fazla yok şu anda ama benim de kendi kaynağımdan bulduğum, araştırdığım bir oyuncu. Belki de bugün yarın bu isim de seslendirilir veyahut da konuşuldu, bilmiyorum. Ben sadece kendi videoma bakarım. Herhangi bir kanal, herhangi bir TV kanalı olsun, YouTube kanalı olsun kesinlikle izlemiyorum, bakmıyorum. Herkese de tavsiyem, çünkü izlendiği zaman gerçekten etkileşim olabiliyor, etkilenebiliyorsun bazı şeylerden. Herkesin kendi yorumunu yapması gerekiyor. Herkesin kendi işini o şekilde odaklanması gerektiğini düşündüğüm için bilmiyorum ama ben ilk defa görüyorum. İlk defa bir yerde karşıma çıkıyor ve o da bugün karşıma çıktı. Akşam saatleri, işte öğle saatlerinde Tobias Lorenzen'in adı geçti ve 5 milyon eurolukta bir piyasa değeri var ve izlediğimde pivot, sırtı dönük alıp dönen, oyuncu geçebilen, toplara bir kere çok iyi vurabilen, 1.96 boyunda gerçekten o pivot görevini çok iyi yapabilecek ve bana göre boyuna göre de çabuk gidebilen, hızlanabilen, artı boyuncunun ben oyun stilini biraz da Weghorst'a benzettim. Trabzonspor takımımızın gündeminde ilgileniyor haberi var bu isimle alakalı. Bunu bir tarafa yazalım, dursun arkadaşlar. Sürekli bir isim konuşuluyor zaten. Gene gündeme gelen bir isimdi. Bunu da sizlerle beraber paylaşmış olalım. Ama bu takımda Nwakaeme, Onuachu ve Muhammed Cham üçlüsü çok kilit. Şampiyonun kilidi bu arkadaşlar. Bakın üçlü şampiyonun kilidi. İnşallah biz bu iki yıldızı getirebiliriz. Nwakaeme ile alakalı Nevzat Başkan bir video paylaşmış. Görmüşsünüzdür. Herkeste bir heyecan var. Bakın 36-35 yaşındaki Nwakaeme'nin bizi heyecanlandırdığı ortamı görüyorsunuz. Onuachu gelirse yıkılır arkadaşlar. İnşallah getirirler Onuachu'yu da. Onuachu getirirse abi yıkılır. Ortalık yıkılır. Masaları yumrukluyoruz arkadaşlar gelsin diye. İnşallah bu işi bitirirler. Onunla alakalı bir detay vardı aklımdayken söyleyeyim. Trabzonspor takımımız yeni teklifini revize etti.
3 milyon euro kiralama ücreti olarak 3 milyon euroya çıkartmışız. Sonraki satış sonra da sezon sonuna da 4 milyon euroyu zorunlu satın alma teklifinde bulunmuşuz. 500 bin euroluk şampiyonluk bonusu koymuşuz. Ayrıca Göztepe'ye bir bonservisiyle 2 tane de kiralık oyuncu gönderdiğimizin son dakika haberi var. Son dakika gelişmesi. Cenk Özkaçar gene Trabzonspor takımımızın gündeminde olan bir stoper. Serdar Saatçi gündeminde olan bir stoper. Emirhan Topçu gündeminde olan bir stoper. İki tane de orta sahada işte Berkay'ın adı var. Emirhan İlkan'ın adı var. Bunlar da gene Trabzonspor takımımızın, Efkan gene aynı şekilde. Yerli gündemindeki yerli isimler arkadaşlar. Verdik coşkuyu. Bakalım artık ne olacak. Elimden geldiğince değerlendirdim. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Yorum yapın. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Heyecanlandırmıyor değil bu haberler. Gerçekten güzel haberler. Elimden geldiğince değerlendirdim. Hemen hızlı bir şekilde kanalımıza yükleyelim. Kendinize çok iyi bakın. Akşama belki bir şey daha gelir. Bakalım, bir araştırma içerisindeyiz. Oradan gelen bir bilgi olursa. Muhammed Cham'la alakalı detay biliyoruz. O detay bir iki arkadaş yorumda yazmışlar ama onun da bir tık üstünde bir detay. Evet, Muhammed Cham'ın İstanbul'a geldiğinden benim haberim var. Zaten size haftalardır, hatta aylardır söylediğim bir detaydı. Videomun altında, bir önceki videomun altında yorumlarda yazmış bazı arkadaşlarımız. Ama şunu söyleyeyim, onun da bir tık üstünde bilgi arkadaşlar. Onun devamı gibi düşünebiliriz. Evet, oyuncu İstanbul'a geldi ama bir tık daha detayım var. Onu ben söylemiyorum çünkü bana söyleme dedikleri için. Ben çünkü her zaman söylüyorum, ben bir gazeteci değilim. Herhangi bir misyonda üstlenmiyorum. Onu ben yapayım, bunu ben yapayım diye. Ama elimden geldiğince o bilgileri, verebileceğim bilgileri size aktarıyorum ve yorumlamamı yapıyorum gene her zaman olduğu gibi arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.